NRW Invest Türk yatırımcıları Almanya'ya yatırıma çağırıyor. Avrupa Ekspres 9 Mayıs'taki NRW eyalet seçimlerinin nabzını tuttu. Almanya'nın en genç müzik grubu Maxim, klibiyle internette izlenme rekorları kırıyor. Endam Moda Evi'nde şimdi al 6 ay sonra öde kampanyasına büyük ilgi. Hepsi birazdan Avrupa Ekspres'te.
Çocuğumuzun yürümesi için bir umut vardı ama paramız yoktu. Özürlüler Vakfı çaresiz kaldığım anda yardım elini uzattı. Yardım eli bekleyen daha çok özürlü çocuklarımız var.
Yapılacak olan eyalet parlamento seçimlerine kilitlendi. 17 milyon aşkın nüfusuyla Almanya'nın en büyük eyaleti olan NRW'de 9 Mayıs Pazar günü yapılacak eyalet parlamentosu seçimleri hem iktidardaki Hristiyan Demokrat Birlik Partisi CDU hem de muhalefet için büyük önem taşıyor. Yapılan anketlerde ne CDU-FDP'nin ne de SPD Yeşiller Koalisyonu'nun çoğunluk olamayacağı, Sol Parti Die Linke'nin kilit rol oynayacağı görülüyor. Peki eyalette yaşayan vatandaşlarımız hangi partiye oy verecek ve seçilecek hükümetten neler bekliyor? NRW temsilcimiz Arif Karaca, Dortmund'da röportajlar yaptı ve bu soruların yanıtlarını aradı.
Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde seçimler var. Eyalet seçimi 9 Mayıs'ta değil mi efendim?
Evet, 9 Mayıs'ta seçim var. Her şeyin hayırlısı uğurlu olsun. İnşallah en iyi bir insan gelir. Yani her şeye sahip çıkar. İnsanlara sahip çıkar, yabancılara, çocuklara özellikle, okul eğitimine, her şeye yani güzel bir sene olsun seçim.
Siz de oy kullanabilecek misiniz?
Ben de kullanırım. He.
Biraz açmak gerekirse açıksa söyleyebilir misiniz kime kullanacaksınız?
Vallahi gönlümde yine SPD var. Yani yabancılara karşı bunlar biraz daha demokrat, daha iyi insanlar olduğu için onlara gönlüm var yani. Tabii ki gönül ister ki bütün partiler yani güzel bir şey yapsınlar. Herkese aynı eşitlik sağlasınlar.
Göçmen kökenli yeni bir parti kuruldu. Haberiniz var mı?
Bir duydum ama pek tanımıyorum daha. Ama evet, ama duydum yani öyle bir göçmen partisi olduğunu ama tam tanımıyorum daha, pek şeye edemedim ama inşallah tanımaya çalışırız onu da.
Halit Yıldız Genel Başkanı.
Seçimler hepimiz için hayırlısı olmasını isterim. Gelen kişinin de bizim Türk vatandaşlar için hayırlı işler getirmesini isterim. Irk düşmanlığı falan olmamasını çok isterim. Burada aşırı çok yabancılar var. Onların hakları yeterince savunulmuyor. İnşallah hepimiz için hayırlısı olur.
Türk kökenli olsa Türk kökenlere vereceğim. Ama Türk kökenlerinden hariç mesela önce ben SPD'yi destekliyordum. SPD'yi seviyordum. Ama SPD Partisi İyi kanun, kötü kanunları getirebildi yani. Ben şahsen SPD'den şu anda memnun değilim yani. Şu anda benim oy olarak yani oy kullanma hakkım olursa Türk vatandaşı olarak Türklerden hariç ben SPD'ye vereceğim.
9 Mayıs'ta eyalet bazında seçilecek milletvekillerine neler beklersiniz bir vatandaş olarak efendim?
Yani neler bekleriz? Sonuçta şuraya buradaki insanlara yani daha iyisini vermek yani sosyal faaliyetler olsun. Ne bileyim yaşam tarzı olsun. Hep çok zor yani. Yani ne kadar da yani bir Almanya'da yaşasak da sonuçta bir yabancı muamelesi görüyoruz sonuçta. Hangisi daha iyi? Yabancılar için hangisi daha iyidir? Daha güzel hangisi ise onun için.
Onu desteklemek gerekir diyoruz.
Tabii ki efendim yani sonuçta.
Efendim teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz bilginiz için.
Rica ederim efendim.
Çok Evet, gördüğünüz gibi Kuzey Ren-Vestfalen eyaletindeyiz.
Rica ederim.
Dortmund'dayız. Dortmund şehrinde vatandaşlarımıza veya yabancı kökenli insanlarımıza sorduk. Acaba 9 Mayıs'ta eyalet seçimlerinde kimlere oy verecekler? Arif Karaca, Dortmund, atv.
Selçuk da hemen hemen hiç yumruk almadı derken bir aparkat, rakip diz çöküyor. İnanılmaz bir yumruk geldi. İnanılmaz bir yumruk geldi. Maç bitiyor, knockout. İnanılmaz. İnanılmaz.
Orta siklette dünyada fırtınalar estiren boksörümüz Selçuk Aydın, Türkiye'ye tarihinde ilk defa dünya şampiyonluğu yaşatmaya hazırlanıyor.
Nasıl bir knockout bu?
5 Haziran'da Abdi İpekçi Spor Salonu'nda Amerikalı Luis Collazo ile dünya şampiyonluğu maçına çıkacak olan Aydın, ikamet ettiği Almanya'nın Duisburg şehrinden maç yapmak üzere Amerika'ya gitti. Havaalanında büyük bir coşkuyla uğurlanan Selçuk Aydın'a Almanya Türk Dernekleri İnisiyatifi Başkanı İsa İlyasoğlu ve iş adamı Ömer Ayar da destek verdi. Avrupa şampiyonu ve kıtalar arası orta siklet boks şampiyonu unvanını elinde bulunduran Selçuk Aydın 5 Haziran'da Amerikalı boksör Luis Collazo ile yapacağı maçı Başbakan Recep Tayyip Erdoğan da izleyecek. Amerika dahil olmak üzere dünyanın birçok ülkesinden canlı olarak yayınlanacak maç, Türkiye'nin ve 2010 Dünya Kültür Başkenti olarak seçilen İstanbul'un tanıtımına da büyük katkı sağlayacak. Selçuk Aydın bugüne kadar yaptığı 19 karşılaşmanın tümünü kazanırken bunlardan 15'i nakavtla bitti. Rakibi Amerikalı Luis Collazo ise yaptığı 34 maçın 15'i nakavt olmak üzere 30'unu kazandı. Gelsenkirchen'de faaliyet gösteren Zonguldaklar Kültür ve Dayanışma Derneği 14. kuruluş yıl dönümünde Essen Grugahalle'de muhtaç ve engeller yararına bir gece düzenledi. Geceye yaklaşık 4000 kişinin yanı sıra Zonguldak Valisi Erdal Ata, Essen Başkonsolosu Hakan Akbulut, Münster Başkonsolosu Gürsel Evren ve çok sayıda sivil toplum örgütü ve iş adamı katıldı.
14. Geleneksel Zonguldaklar gecemizde aramızda olmanızdan dolayı onur duyduğumu belirterek Hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum.
Sadece Zonguldaklar değil, kendi ülkemizden bir vatandaşımızı yabancı bir ülkede görmek, onlarla tanışmak, onlarla bir arada bulunmak, onların birlik ve beraberlik içinde bu tür etkinlikler düzenlemesini görmek beni il valisi olarak gerçekten mutlu etti.
Biz mümkün olduğu kadar vatandaşlarımızın bu tür etkinliklere katılmalarını bekliyoruz, istiyoruz. Biz de katılıyoruz çünkü destek veriyoruz. Bu tür toplantılar birlik beraberliğimize katkı sağlayan gerçekten güzel etkinliklerdir.
Gerçekten büyük bir emek sonucu hazırlanan bir Zonguldaklar Gecesi'nde buradayız. Zonguldak'tan Sayın Valimiz buradalar, bizi onurlandırdılar. Dolayısıyla bu tür şeyler birlik beraberliğimiz için çok güzel şeyler. Daha nice bu gibi birlik beraberliğimizi teşvik edecek etkinliklerde buluşmak üzere diyoruz.
İyi, güzel geçiyor. Çok güzel bir kalabalık. Ben zaten Almanya'yı çok seviyorum çünkü gurbetçilerimiz çoğunlukta olduğu için kendi vatanımıza gibi hissediyoruz neredeyse. Çünkü herkes Türk. Bugün alışverişe çıktık, yine herkes Türktü. O yüzden güzel bir şey. Hani yabancı hissetmiyorum kendimi.
Gecemizin amacı bu sene engelliler ve yardım muhtaçlar yararına. Bize yıl içinde yönetime geldiğimizden beri maillerle yardıma muhtaç bir sürü insan başvuruyordu. Engelli birçok insan başvuruyordu. Biz de bunun için bu gecemizin gelirin büyük bir çoğunluğunu engelliler ve yardıma muhtaçlar yararına kullanacağız.
Ece Erken'in sunuculuğunu yaptığı geceye Zonguldaklılar halk oyunları ve müzik korosu danslarıyla renk kattı.
Dil ve uyum kurslarından iş imkanı sağlamaya kadar çok sayıda sosyal projeye imza atan Sezer Konsült, Hollanda Ekspresi'ni sunar.
Hollanda'da bu yıl üçüncü kez düzenlenen Turkey Now, Şimdi Türkiye Festivali, sevilen sanatçı Şevval Sam'ın verdiği konserle sona erdi. Türkiye'nin çağdaş kültür ve sanat değerlerini Hollanda'da tanıtmak amacıyla Kültür ve Sanat Vakfı Kulsan tarafından Rotterdam'da düzenlenen Turkey Now Festivali, 4 Şubat'ta ünlü sanatçı Kibariye'nin verdiği konserle başlamıştı. Festivalin kapanış gününde sahne alan Şevval Sam ise değişik dil ve lehçelerde söylediği şarkılarla izleyicileri coşturdu.
Kırdaki serfiraz caro dilo memo, kırdaki serfiraz Serade bawe yabancı ne gidem bakmama teme ne dönüm ezim
Şevval Sam, Amsterdam ve Rotterdam'da verdiği konserlerde Kürtçe, Süryanice, Ermenice, Arapça ve İbranice eserlerinde yer aldığı zengin bir repertuar sundu.